Herkese merhaba. Bugün sizinle biraz yargılamak üzerine konuşmak istedim. En fazla yaptığımız şeylerden bir tanesi insanları yargılamak. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. İnsanları ne zaman yargılamaya başladığımızı fark ettiğimiz anda kendimizden vazgeçiyoruz. Kendimize bakmaktan vazgeçiyoruz. Kendimizi görmemezlikten gelmeye başlıyoruz aslında. Karşı tarafımızı yargıladığımız zaman onun yaptığı şeylerin arkasında çalışan herhangi bir şey bilmiyoruz. Arka planda nelerin olduğunu bilmiyoruz. Ve bu bilinmezliğe rağmen ve sadece kendi deneyimlerimize bakarak, kendi deneyimlerimizden elde ettiğimiz sonuçlara bakarak biz bu yorumları yapabiliyoruz. Karşı tarafın yaptığı herhangi bir davranış, karşı tarafın yaptığı herhangi bir söz bize bu şekilde yanlış gelebiliyor. Ve bir taraftan da kişi kendinden biliyor işi. Onun bize yaptıklarının aynısı bizde tanımlı ki biz buna zaten belli bir tepki verebiliyoruz. Ve bu da bizim zaten gene deneyimlerimizden geliyor. İnsanları yargılamak kadar kolay bir şey yok. Yargı dağıtmak kadar kolay bir şey yok. Ama arka planını bilmeden, o karşımızdaki kişiyi tanımadan neler yaşamış, nelerden geçmiş, nelerin içerisinde bulunmuş, bunları bilmeden bunun üzerine yorum yapmak, bunun üzerine konuşmak gerçekten hoş olmayan bir durum oluyor belli bir yerden sonra. Bilmeden konuşuyoruz. Sadece bize yanlış geldiği için biz bu düşüncenin içerisine giriyoruz ve bu yargıyı oluşturabiliyoruz. Asıl buradaki amaç yargılamaktan çok kendimize bakmak. Yargının içerisine düşebiliriz. Hepimiz insanız. Bize yanlış gelen bir şeyi gördüğümüz zaman ya da duyduğumuz zaman buna karşı bir tepki olarak da bu yargıyı oluşturabiliriz. Olabiliyor bunların hepsi. Ama ne zaman ki bunun farkına vardığımız zaman işte o zaman kendimize dönüp bir bakmamız gerekiyor. Burada ne oluyor? Ne oluyor da ben bu yargının içerisine girebildim. Ben onu eleştirebilmeye başladım. Eleştirmek aslında güzel bir şey. Ama yapıcı bir şekilde eleştirmek. Karşı tarafı yermeden, karşı tarafı üzmeden, karşı tarafı kırmadan. İşte burada en önemli şey karşı taraf üzerinde olumsuz bir düşünce oluşturduğumuzu fark ederiz. İşte o zaman hemen orada durup direkt kendi içimize bakmamız gerekiyor. Kendi içimize baktığımız andan itibaren zaten birçok şeyi biz kendi içimizde görmeye başlayacağız. Aslında belli bir yerden sonra fark edeceğiz ki bunların hepsi bizde var. Onun ne anlama geldiğini bilmeden, ne düşünerek bize bunu yaptığını ya da o davranışı gösterdiğini bilmeden hareket etmek ve bunun üzerine bir yorum yapmak, bilin ki kendi algımızdan dolayı.
Kendimiz bunu bu şekilde algılayabileceğimiz için biz bunu bu yorum yapabiliyoruz. Her zaman şöyle söylenmez mi? Sen anlattığın kadar değil, karşı tarafın anlayabildiği kadarsın. Yaptığımız yorumlar aslında sadece bizim algılayabildiğimiz yorumlar ve öyle algılamak istediğimiz için yaptığımız yorumlar. Belki karşı taraf bunu bu anlamda söylemiyor. Belki altında başka bir şey yatıyor, bilmiyoruz. En başında da dediğim gibi sadece deneyimlerimize göre bakıyoruz. Kısaca ne yapıyoruz? Yargıya düşmemek için farkındalığımızı yükseltmeye çalışıyoruz. Yaptığımız birçok pratiklerde, matın üzerinde, matın dışında, meditasyon yaparak ya da diğer birçok pratiklerle birlikte bu farkındalığımızı geliştirebiliyoruz zaten. Bunu çok iyi biliyoruz. Farkındalığımız geliştikçe ve bu yargının içerisine girdiğimizi fark ettikçe hemen dönüp kendimize bakmamız gerekiyor. Tek yapmamız gereken bu. Çünkü her şey bizle başlıyor, bizimle birlikte devam ediyor. Unutmayalım. Şimdilik bu kadar. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.